Bir mekan açılışında ünlüler buluştu. Gupse Özay'la evliliğinden kızı olan Barış Arduç, babalık şahane dedi.
Bir yaşını doldurdu biliyorsun. Yani her gün sevgimiz artarak devam ediyor. Böyle de gidecek gibi. Ürkütücü bir sevgi var çocuğa karşı, tuhaf bir his. Her gün bir deneyim.
Herkese iyi seyirler arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Elçin Sangu'nun yeni pozları. Özel hayatıyla gözlerden uzak yaşamasına rağmen sık sık sosyal medya hesabından paylaşım yapan oyuncu Elçin Sangu, köpeğiyle çektirdiği yeni pozlarını yayınladı. Ünlü oyuncuya kısa sürede binlerce beğeni ve yorum yağdı. Elçin Sangu yaklaşık on yıldır aşk yaşadığı Yunus Özdiken'le uzun bir aradan sonra ilk kez geçtiğimiz sene el ele görüntülenmişti. Neşeli halleriyle dikkat çeken çiftten sohbet edildi. Dişçiye gidiyoruz, randevuya çok geç kaldık, başka bir zaman konuşuruz diye konuştular.